Ekonomik durumlar nasıl efendim şu an? Geçimler nasıl?
Ekonomik durumlar e, bir yıldır çalışmıyoruz pandemiden dolayı. Otelciyim ben normalde. Yani o şekilde ama ülkenin genel ekonomisini soruyorsanız zaten berbat durumda. Herkes biliyor. Özellikle T L'deki bu satın alma gücünün düşmesi. Yani ekonomi kötü.
Sizdeki ekonomik durumlar sıkıntılı.
Bizdeki ekonomik durumlar zaten sıkıntılı. Çünkü dediğim gibi pandemiden dolayı çalışmıyoruz. Devlet az bir pandemi ödeneği veriyor. O da yetmiyor. Yani bize bin altı yüz bin sekiz yüz T L pandemi ödeneği yatıyor. Yani ben kira ödesem, çünkü başka yerde çalışmama da izin vermiyorlar pandemiden dolayı ödenek aldığımız için. Ha, kira versek nasıl geçineceğiz? İki aile olsak bile yani zaten iki bin T L olmuş, bin beş yüz T L olmuş kiralar. Çok kötü yani.
Durumlar şu an sıkıntılı.
Durumlar sıkıntılı.
Peki abi, bir dahaki seçimde kim oy vermeyi düşünüyorsun? Cumhurbaşkanı adayı kim?
Şimdi e, Cumhurbaşkanı adayı kim var aday olarak? C H P'ye bakıyorsunuz. Belli bir Cumhurbaşkanı adayı çıkartmadı. Ama hani aday olursa ben özellikle Mansur Yavaş'a oy vermeyi isterim. Çünkü kendisi Türkiye'nin birleştirici gücü olacağına inanıyorum Mansur Yavaş'ın. Yani bu halk için hizmet edecek en doğru kişinin onun olacağına inanıyorum yani Mansur Yavaş'ın.
Peki Meral Akşener aday olursa?
Meral Akşener'de yani düşünülebilir. Bir alternatif olarak ona da oy verilebilir yani. Ama ben özellikle Mansur Yavaş'ın hem yaşı itibariyle gerekse aldığı eğitimden dolayı onun olmasını isterim yani Cumhurbaşkanı'nın. Çünkü o daha büyük bir kitleyi kucaklayacak eminim yani. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması lazım. Her kesime hitap etmesi lazım. Bu özellikler e, Mansur Yavaş'ta var.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ olasın. Konumuz ne?
Konumuz abi gündem abi, ekonomi. Senin ekonomik durumlar nasıl? Ge- gezebiliyor musun? Rahat yiyip içebiliyor musun?
Ah, ekonomi mi? Can damarımdan vurdun beni ya.
Öyle mi?
Var mı beş lira falan ver bana.
beş lira mı? Abi sonra röportaj için röportaj için para verdi derler sonra.
Akşama ekmek alayım abi.
Ayıp olur.
Ay, ya vallahi akşama ekmek almaya param da yok. Ne yapacağız?
O kadar durumlar kötü mü abi?
Kötü abi.
Nasıl geçiniyoruz abi peki?
Yani kötü. Nasıl mı geçiniyoruz? Onun bunun verdikleriyle. Onun bunun verdikleriyle.
Yardım etmiyor devlet.
Hayat bitmiş.
Devletimiz yardım etmiyor mu efendim?
Hayat bitmiş. İnsanlar şimdi can çırpıyor böyle. Çırpışıyorlar.
Anladım abi. Geçimler zor.
İş yok, güç yok. Abi, Tayyip beni duysa beni hemen içeri alır. Ama alsın. Mühim değil.
Duyuyor abi şu an seni. Bak şu an seni izliyor, söyle.
E?
Söyle, şu an seni dinliyor abi.
He, Tayyip duyarsa ben içeri alır. Ben gayet iyi tanıyorum Tayyip'i de.
İyi bakar çiftiden tanırım.
Öyle mi? Peki. Var mı başka söylemek istedikleri?
Benim söylediğim şey, Allah ona vicdan versin, bu garibanı tanısın. Benim gibi garibanları tanısın. Bak, herkes kurban seni geliyor, kesiyordu. Her sene de kes, ben de kesiyordum. Şimdi şu an için kesemiyorum. Kurbanlar da pahalı. Ekmek neydi, ne oldu?
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
iki yüz beş bin lira para gelmiş. Üç kişiyiz. Üç kişiyiz.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Abim, siz de sağ olun. Siz sağ oldukça bizim yüzümüz de güler.
Allah razı olsun abi.
Allah yardım etsin onlara.
Eyvallah abi.
Bakanların hepsine yardım etsin. Sade bir Tayyip değil ki arada. Çünkü o bakanlar da vicdan verirse Allah, belki onlar da garibanın hakkını savunur.
Onun dışında savunmazlar.
Yok abi yok. Öyle. Ama ben şunu diyeyim. Yarın benim kapıma gelecekler oy için. Hani seçimde gelecek ya. O şimdi beni tanımıyor. Seçimde ben de onu tanımayacağım. O şeyleri göstereceğim. Elektrik, su faturalarını. Onları göstereceğim. Allah şu halkımıza zeval vermesin sadece. Halkımıza zeval vermesin. Yoksa durumumuz çok kötü. İş yok, güç yok, emekliyim. Aldığım maaşım iki milyon sekiz yüz. Hani üç milyon beş milyon bahsediyordu. Devlet memuruyum. Herkes tanıyor beni. Herkese de buradan selamlarımı iletiyorum sizin adınızla.
Aleykümselam abi.
Herkes sağlıcakla kalsın. Sağ olun.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz deyiz çok şükür. Sizin ekonomik durumlar nasıl efendim? Nasıl gidiyor şu an geçimler?
E, malum e, Türkiye'nin durumu malum. Şu anda iyi desek de yalan, kötü desek de yalan. E, orta şekerliyiz. E, dünyanın hali belli. Türkiye'nin hali belli. Yani şimdi e, açıksa söylemek gerekirse kardeşim, herkes bir zor durumdan geçiyor. Buna devlet de dahil. Herkes bir zor durumdan geçiyor. Ha, burada bazı ezilenler çok oluyor. Ee, biz de bu ezilenlerin arasında sayılırız ama bekleyeceğiz. Başka bir çaremiz yok kardeşim. Ne yapabiliriz ki?
Ne zamana kadar sürer bu süreç?
Vallahi ben e, eğer bu pandemi tamamıyla giderse ben inanıyorum ki bir sene sonra filan biraz daha refah seviyesine geliriz diye düşünüyorum.
Pandemiden önce refah seviyemiz yüksek miydi yani?
Ya tabii ki biraz daha rahattık.
Şimdi işin gerek şeyini sormak isterseniz biraz daha rahattık. Ama şu anda e, herkes aynı durumda kardeşim. Yani yağmur yağıyorsa her yere yağıyor. İstisnalar hariç tabii bu arada. Onlar her zaman aynıdır. Onlara bir şey olmaz.
Peki şunu soracağım. Biraz siyasete girelim. Senin aklında bir isim var mı? Önümüzdeki seçimlerde bir erken seçim bekliyor musun? Önce onu sorayım.
Erken seçim kesinlikle beklemiyorum. Çünkü olmaz, olmasını da istemiyorum. Bu bütün Türkiye'ye zarardır. Bir erken seçim maliyetini bazı insanlar bilmiyor ama memlekete çok büyük zarar olur kardeşim. Ne geldiyse zaten bu memlekete erken seçim, yok ara seçim, yok muhalefetin şeyi. Bunların hepsi referandum falan filan. Yani kesinlikle ben istemiyorum. Ha, alternatif var dersen ben şu anda alternatifi de çok ciddi göremiyorum. Ne ana muhalefeti ciddi görüyorum, ne diğerlerini. Ben şu anda yani e, iyi bir ana muhalefeti göremiyorum. Ciddi olarak göremiyorum yani.
Peki sen de abi, muhalefetin çıkaracağı isim kim olur? Bir tahminin var mı?
Cumhurbaşkanlığı.
Cumhurbaşkanı adayı olur.
Cumhurbaşkanı adayı olarak e, Kemal Kılıçdaroğlu belki niyetlenir bu arada. Ben sıyrılırım bu aradan diye ama onların da arasında biliyorsunuz Meral Akşener var.
Mansur Yavaş var.
Mansur Yavaş var. İmamoğlu var belki gündemde. E, Meral Akşener'in şeyi biraz daha bence fazla olabilir. Yani Kemal'den.
İnsanların genelde şöyle düşündüğünü mü acaba analiz ettiniz, düşünüyorsunuz? Artık ülkeye bir kadın eli değmesi gerekiyor.
Yani e, değmesi gerekiyor. Ama e, ileriki zamanlar ne gösterir? Şimdi biz Meral Hanım çok acele bir parti kurdu. Çok çabuk bir anda her şey oluverdi. Anlayamadık. İmamoğlu nasıl apar topar birden e, ortaya çıktı, bir anda gündeme getirdiler. Meral Akşener'in geçmişini biliyoruz ama e, Meral Akşener'in de ekiplerin içinde, kendi ekibin içinde bir takım isimler var. Yani bunları da göz ardı etmemek lazım.
Ekonomik durumlar nasıl?
Pek iyi değil. E tabii ki.
Nasıl geçiniyoruz, ne yapıyoruz?
Çok zor. Tabii ki çok zor. Çok çok zor.
Önümüzde bir erken seçim olsa kime oy kullanmayı düşünürsünüz?
Bakacağız. Daha karar vermedik.
Muhalefetin adayı kim olur? Cumhurbaşkanı adayı.
Hiç bilemiyorum. Şu an tahmin edemiyorum. Rica ederim.